Eşit bölmeli yatay düzlem üzerinde hareket eden K ve L hareketlerin hız vektörleri VK ve L şekildeki gibidir. Buna göre L aracının sürücüsüne göre K aracının hız vektörü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar L aracının sürücüsüne göre dediği için L burada gözlemci. O zaman V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemci olduğu için bunların vektörel farkını almamız gerekiyor. O halde bizden istediği L aracına göre K aracının hızı. V bağıl o zaman eşittir diyeceğim. L aracına göre dediği için gözlemci L olacak. Yani VK eksi VL hızını bana soruyor. L gözlemci olduğu için eksi olacak. O zaman bağıl hız vektörümüzü arkadaşlar buluyorum. K'nın hız vektörünün bileşenlerine baktığımızda x'i 2 birim, y'si 1 birim şiddetinde. Eksi diyoruz. L hareketlimize baktığımızda x'i 1 birim, y'si 2 birim. Bunların ikisinin farkını alırsak karşımıza 2 eksi 1, 1, 1 eksi 2, eksi 1 yapmış oldu. Yani bağıl hız vektörümüz 1'e eksi 1 olan x'i 1 birim, y'si eksi 1 birim. Cevap C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Yatay düzlem üzerinde hareket eden KLM araçları eşit büyüklükteki hızlarla şekildeki kavşağa doğru ilerlemektedir. K aracının şoförü L aracının kendisine 60 metre bölü saniye hızla yaklaştığını gördüğüne göre M aracını hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla hareket ediyor olarak görür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar K aracının şoförü L aracını kendisine 60 metre bölü saniye hızla yaklaşıyormuş gibi görüyor. Bakın bu hareketler birbirlerine doğru hareket etmiş. O halde birbirlerine doğru hareket ederken yani zıt yönde hareket eden cisimlerde bağıl hız, hız değerlerinin toplamına eşit. Yani 2V büyüklüğündeki hız 60 metre bölü saniye ise V'yi çektiğimizde 30 metre bölü saniye olduğunu buradan anlarız. Yani buradaki hız büyüklerimiz arkadaşlar 30'ar metre bölü saniye hızla hareket ettiğini bize göstermiş oldu. Şimdi bizlerin istenilen ne? M aracını hangi yönde kaç metre bölü saniye hızla hareket ediyormuş görür. Kim? K aracının şoförü. Yani burada K gözlemci, M burada gözlenen yani cisim olmuş oluyor. O halde biz bunların hız vektörlerinin başlangıç noktasını birleştirirsek K hareketlimiz sağ yani doğu yönünde 30 metre bölü saniye hızla gidiyor. M hareketlimizde arkadaşlar burada görüldüğü gibi kuzeye doğru 10 metre bölü saniye hızla gitmiş. Şimdi VM'de 30 metre bölü saniye hızla dersek, şimdi burada bağıl hızı bulurken başlangıç noktalarını birleştirdikten sonra K gözlemci olduğu için gözlemcinin ucundan cismin ucuna çizilen şu vektör buradaki bağıl hız vektörümüzü verecek. Yani V bağılımız burada gördüğünüz gibi arkadaşlar eşit olduğu için 45'er derece olmuş oluyor. Yani yön olarak bu yön kuzeybatı yönü, şiddet olarak 30-30, 30 kök 2 büyüklüğünde bir 30 kök 2 metre bölü saniye büyüklüğündeki bir hız değerine sahip olmuş olacak. Cevap kuzeybatı 30 kök 2 metre bölü saniye, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz.
Aynı doğrultuda sabit hızlarla hareket eden araçlardan K aracının şoförü L aracını kuzeye 20 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla hareket ettiğini algılıyor. Şimdi K'nın şoförü burada gözlemci olmuş oluyor. L'yi 20 metre bölü saniye hızla kuzeye doğru gidiyormuş gibi görüyormuş. Buna göre K ve L araçlarının yere göre hızları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir şeklinde soruluyor. Şimdi her birisini tek tek deneyeceğiz. Kuzeye K 10 metre bölü saniye hızla giderken L hareketlimizde arkadaşlar kuzeye 30 metre bölü saniye hızla giderse burada K hareketlisi L hareketlisini daha yavaş olduğu için L daha hızlı olduğundan dolayı onu kuzeye doğru 20 metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görür mü? Evet. Yine güneye 10 metre bölü saniye hızla gitse, K hareketlimiz arkadaşlar güneye 10 metre bölü saniye hızla gitse, L hareketlimizde kuzeye 10 metre bölü saniye hızla hareket etse, buradan K, L'yi kuzeye doğru 10 metre bölü saniye, pardon 20 metre bölü saniye hızla gidiyormuş gibi görür mü? Evet. K burada L'yi kuzeye doğru yani tersi yönde 20 metre bölü saniye hızla, yani hızlar toplamı değer olarak toplamı şiddetinde görür. Aynı yönde gidiyorsa hızlar farklı, zıt yönde gidiyorsa hızlar toplamı şiddetinde görür deriz. Bu da olur. Kuzeye 5 metre bölü saniye hızla gitse K hareketlimiz arkadaşlar kuzeye 5 metre bölü saniye hızla gidiyor. L hareketlimiz de güneye 15 metre bölü saniye hızla gitse güneye 15 metre bölü saniye hız yazdığımızda bu sefer K L'yi güneye 20 metre bölü saniye hızla, yani kendisine zıt yönde 20 metre bölü saniye hızla. O halde güneye doğru 20 metre bölü saniye olduğu için burada kuzeye 20 metre bölü saniye olan sorulmuş. O halde 3. yargımız yanlış olur. Cevap 1 ve 2 C seçeneği doğrudur deriz. Doğrusal bir yolda hareket eden K otomobili, L kamyoneti ve M tırının hızları şekildeki yönlerde sırasıyla 4 ve 15 ve V olarak belirtiliyor. M tırının sürücüsüne göre K otomobilinin hızı 30 metre bölü saniye olduğuna göre K otomobilinin sürücüsüne göre L'nin hızı kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Bakın burada verilen bilgi M tırının sürücüsüne göre K otomobilinin hızı. Şimdi M'ye göre K'nın hızından bahsediliyor. M'ye göre K'ya bakarsak arkadaşlar, M'ye göre dediği için bunlar aynı yönde hareket ediyorlar. Bağıl hız hızların değerleri farkına eşit olacak. O halde 3V büyüklüğündeki hızla görecek. 3V büyüklüğündeki hızla burada 30 metre bölü saniye ise buradan V hızının 10 metre bölü saniye olduğunu anlarız. V olmuş arkadaşlar. O zaman burada M hareketlisi 10 metre bölü saniye hızla, K hareketlisi de 40 metre bölü saniye hızla doğuya doğru hareket ediyor. Buna göre K otomobilinin sürücüsüne göre burada K gözlemci oluyor. L'nin yani şunun bağıl harekette pratik yöntemi kullandığımızda arkadaşlar aynı yönde gidiyorlarsa hızlar farkı olacak. Yani 25 metre bölü saniye hızla görüyor diyeceğiz. Ama illa da formülle çözmek istiyorsak V bağıl eşittir V cismi eksi V gözlemci diyeceğiz. Burada arkadaşlar gözlemci K otomobilisinin sürücüsüne göre dediği için K burada gözlemci olmuş oluyor. O zaman bağıl hızımız Cismimiz burada L. Artı yönde 15 metre bölü saniye hızla gidiyor. Eksi gözlemcimiz de K olduğu için o da artı yönde 40 metre bölü saniye hızla gittiği için hop burada karşımıza eksi yönde 25 metre bölü saniye çıkmış oldu. Yani KL'yi geriye doğru, yani sola doğru, yani batıya doğru eksi yönde 25 metre bölü saniye hızla görür. Burada şiddet sorulduğu için C seçeneği doğru cevap olur. Yatay düzlem üzerinde bulunan ray ve otoyol üzerinde hareket eden tren ve otomobil şekildeki yönlerde 60 ve 50 km bölü saat hızlarla hareket etmektedirler. Buna göre otomobilin sürücüsüne göre, burada gözlemci otomobilin sürücüsü, trenin hızı kaç km bölü saat hızla hareket ediyormuş gibi görür şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki boyutta bağıl hızda ilk önce hızlarımızın başlangıç noktalarını birleştiriyorum. Burada otomobilin sürücüsüne VO diyelim. 50 metre bölü saniye hızla, kilometre bölü saat hızla burada bu şekilde hareket etmiş. Yatayla yaptığı açımız da 53 derece olarak belirtiliyor. Trenimiz de doğu yönünde arkadaşlar 60 km bölü saat hızla hareket etmiş. 60 km bölü saat hızla da burada trenimiz hareket ediyor. Şimdi otomobilin sürücüsüne göre trenin hızı demiş. Şimdi ne yapıyoruz? Başlangıç noktaları birleştirdikten sonra otomobilin sürücüsü burada gözlemci olduğu için gözlemcinin ucundan cismin ucuna çizilen şu tırtıllı vektörümüz bizim bağıl hız vektörümüz olacak. Yani bize bunu soruyor. Bunun uzunluğunu bulunca arkadaşlar bağıl hız vektörümüzü şiddet olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi bakalım burada 3, 4, 5 üçgenimiz var. Hemen şuradan yukarıdan aşağı doğru bir dikme inelim. Bu dikmeyi indiğimizde arkadaşlar bunu hız bileşenlerine ayırdığımızda, yani buraya 50 dersek 90'ın karşısı 50 ise şurası 40 olmuş oldu. Bu uzunlukta 30 olmuş oldu. 30, 40, 50 üçgeni. Peki bu toplamda kaç? 60. Burası 60 ise toplamda burası 30 olduğu için burası da 30 olmuş olacak. Yine burası bir dik üçgen olmuş oldu. Burası 30, burası 40 ise buranın da arkadaşlar 50 olması gerekiyor. Yani bağıl hız vektörümüz geometri bilgimizden yararlandığımızda 50 km bölü saat hızı bize verir. Yani 50 km bölü saat hızla görür. Cevabımız A seçeneği doğru olur. Birbirlerine paralel raylarda zıt yönlerde sabit hızlarla hareket eden K ve L trenlerinin K'nın yere göre hızının büyüklüğü 20 metre bölü saniye olarak verilmiş. K treni L treninden daha hızlı hareket ettiğine göre K treninin makinistine göre L trenin hızı değerlerinden hangilerine eşit olabilir? Arkadaşlar burada K treni L treninden hızlı hareket ediyorsa o zaman L'nin hızının VL'nin VL 20 metre bölü saniyeden küçük olmalı. Küçük olmalı 20 metre bölü saniye diyeceğiz. Şimdi bizden ne isteniliyor? K trenin makinistine göre L trenin hızı. Yani gözlemci K L'yi nasıl görür? Hangi hızla görür? Hangisine eşit olur aşağıdaki değerler diye sormuş. O halde Zıt yönde hareket edenlerde bağıl hız hızlar toplamına eşit oluyordu. O zaman bağıl hızımız arkadaşlar burada K'ya göre L'nin hızı. Toplamına baktığımızda toplamı 40'tan küçük olacak. Yani bu 20 olmadığı için 20 olsaydı 40 olacaktı. Yani bağıl hızımız 40 metre bölü saniyeden küçük olmalı ve 20'den de arkadaşlar 20'den de büyük olmalı. Diyelim 1 metre bölü saniye hızla geçiyorsa 20'den de 20 metre bölü saniye hızdan da büyük olmalı diyeceğiz. O halde baktığımızda arkadaşlar 20'den büyük mü? Hayır. 40'tan küçük mü? Hayır. O zaman cevap yalnız 2, yani B seçeneği doğru olmalı. Aynı doğrusal yolda hareket eden KLM araçlarına ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. K'nın L'ye göre hızının büyüklüğü VKL, L'nin M'ye göre hızının büyüklüğü VLM, K'nın M'ye göre hızının büyüklüğü VKM olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar konum zaman grafiğinde grafiğin eğimi bize hızı verecek. O zaman K hareketlisi için konuştuğumuzda VK eşittir karşı bölü komşudan. Bakın karşısı X, komşusu buradan 4T olduğu için X bölü 4T yazdım. L hareketlisi için de karşı bölü komşudan 4x bölü 4t çıkmış oldu. M hareketlisi de bakın bu sefer ters yönde gitmiş. Yani eksi yönde gidiyor. O halde x bölü 4t dediğimizde bu hıza biz v dersek bu hız arkadaşlar 4 katı olduğu için 4v olacak. Bu da ters yönde hareket ettiği için eksi yönde v olmuş olacak. Şimdi burada VKL demiş. K ile L aynı yönde olduklarından dolayı bağıl hız ikisinin hızlar değerinin farkına eşit olur. Sayısal değer olarak yani 3V büyüklüğünde olmuş olacak. Yönünü sormadığı için şiddet olarak direkt 3V'dir diyebiliyoruz. Şimdi gelelim ikincisine VLM. VLM ise L'nin M'ye göre bağıl hızı demiş. L'nin M'ye göre bağıl hızı. Bunlar zıt yönde gittiği için bağıl hız hız değerlerinin toplamına eşit. Yani 4V artı V'den dolayı 5V büyüklüğünde olmuş olacak. K'nın M'ye göre hızı sorulduğu için VKM'ye baktığımızda ise K, M'yi zıt yönde gittiklerinden dolayı hızlarının büyüklüklerini topluyoruz arkadaşlar. 2V büyüklüğündeki hızla görür. O zaman LM burada en büyük hıza eşit değer olarak. VLM en büyüktür. VLM en büyük. Sonra arkadaşlar VKL, VKL, sonra da VKM şeklinde doğru cevap B seçeneği olur diyeceğiz. Doğrusal yolla 30 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla hareket etmekte olan otomobil K noktasından geçmekteyken sürücüsü doğrusal rayda 10 metre büyüklüğünde 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla hareket eden treni görüyor. Sürücü treni gördüğü anda frene basıyor ve bir süre sonra L noktasından 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızla geçiyor. Yani yavaşlayıp 10'la L noktasından geçiyormuş. Buna göre otomobilin KL aralığında yavaşladığı herhangi bir anda trende oturan yolcuya göre otomobilin hızının büyüklüğü değerlerinden hangilerine eşit olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki boyutta bağıl hareketimiz var. Burada bir otomobil bir de trenden bahsediliyor. Trenin hızı kuzeye doğru 10 metre bölü saniye.
K hareketlimiz de burada 30'dan yavaşlayıp 10'a iniyor. Şimdi ilk aralık için baktığımızda yani başlangıçta otomobili sağa doğru 30 metre bölü saniye hızla giderken trenimiz de 10 metre bölü saniye hızla kuzeye doğru gidiyor. O zaman otomobilin şoförü burada treni bağıl hızı olarak gözlemcinin ucundan cismin ucuna çizilen vektör, otomobilin ucundan trenin ucuna çizilen vektör olmuş oldu. Buradaki bağıl hız vektörümüzü vermiş olacak. Yani bağıl hız vektörümüz başlangıçta Pisagor bağıntısından yararlandığımızda kök 1000 eşit. Kök 1000. Şimdi ikinci durumda yani L noktasına geldiğinde hızı 10'a düştüğü için burada otomobilin hızı da 10, trenin hızı da 10 olduğu için burada bağıl hızımız hop K'nın ucundan yani otomobilin ucundan tren ucuna çizdiğim bu vektör bağıl hız vektörüdür. Yani V bağıl üssü diyelim buna 10, 10, 10 kök 2 yani kök 200 olmuş oldu. Şimdi burada yavaşladığı herhangi bir anda diyor. Yani bu aralıkta demek ki alacağı değer başlangıçtaki kök 1000'den küçük, en son durumdaki kök 200'den de büyük olmalı. Böyle D diyelim alacağı değere. O zaman kök 900 olduğu için bu olur mu? Olur. Kök 400 olduğu için bu arada mı? Bu da olur arkadaşlar. Kök 100 olduğu için bu değer aralığında olmadığından dolayı olamaz. Cevap 1 ve 2 yani C seçeneği doğrudur diyeceğiz. Aynı düzlemde hareket eden KLM hareketlerine ait yere göre hız vektörü VK, VL, VM şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve bölmelerin eşit aralıkta olduğu belirtilmiş. 1. K'nın L'ye göre hızı. L'ye göre dediği için L burada gözlemci. O zaman K ve L'nin iki boyutlu hareketli arkadaşlar hız vektörünün başlangıç noktalarını birleştiriyorum. Şimdi L ile K'nın hız vektörlerinin başlangıç noktasını burada birleştirelim. Şöyle şurada yapalım. Bu L, bu da K. Şimdi L'ye göre dediği için L'nin ucundan K'nın ucuna çizdiğim şu vektör L'nin K'yı nasıl gördüğünün vektörüdür. O zaman bu vektörümüz M'nin yere göre hızına eşit mi? Evet, M'nin yere göre hızıyla bakın aynı yönde, aynı doğrultuda, aynı şiddette. Evet, doğru. Bir doğru. 2. M'nin L'ye göre hızı. M'nin L'ye göre hızı. Burada M'nin L'ye göre dediği için hemen L'yi arkadaşlar şuraya taşıyalım. Başlangıç noktalarını birleştirelim. Bu L kime göre demiş? L'ye göre demiş. O zaman L, M'yi L'nin ucundan M'nin ucuna çizdiğim şu vektör yani 2 kök 5 birim şiddetinde L, M'yi böyle görür. K'nın yere göre hızına eşittir. K'nın yere göre hızı sağa doğru 2 birim olmadı. Bu yanlış arkadaşlar. K'nın M'ye göre hızı. K'nın M'ye göre hızı. O zaman K ile M vektörlerin başlangıç noktalarını birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle şurada birleştirelim.
Hop, M'yi buraya taşıyalım. VM bu, VK da bu. Şimdi K'nın M'ye göre için M gözlemci. O zaman gözlemcinin ucundan cismin ucuna, yani K'nın ucuna çizdiğim şu vektör M'nin K'yı nasıl gördüğünün vektörüdür. Yani o zaman M K'yı yukarı doğru 2 birim şiddetinde görüyor. Yani L'nin yere göre hızının büyüklüğüne eşit mi? Evet, L'nin yere göre hızına eşit. Yukarı yönde 2 birim olduğu için bu da doğru olmuş oldu. Cevabımız o zaman 1 ve 3 doğru. C seçeneği doğru cevap olmalı.